Sultanımız kümbete mi gelecek?
Her kümbette ölü olmaz. Bazı kümbetler yaşayanların dünyadan ayrıldığı yerlerdir.
Niye geldik buraya?
Babanı göreceksin.
Alay mı edersin benimle?
Alay değil, hakikat. Artık kim olduğunu öğrenme vakti gelmiştir.
İnanmam sana. Babam şehit oldu demiştin.
Bugüne kadar öyle bilmen gerekti. Gayrı diri olduğunu bileceksin ki ona göre yaşayacaksın.
Kimmiş o vakit benim babam? Kimmiş ki bunca vakit öldü bilmem gerekmiş.
Şimdi göreceksin. Şu atın üstündeki heybetli adam.
Benim babam Sultan Melikşah mı? İnanmam sana. Madem öyle neden öz babamın yanında değilim? Madem babam koskoca sultandı. Cihana hükmeden adamın yanında bana mı yer yoktu?
Haydi. Seni beklerler.
Bana haber etmeden nasıl dönersin İsfahan'a bre?
Nasıl haber edecektim? Sultanın yanındaydın. Hem nedir bu öfken?
Bir de sormaktasın. Meydanda yaptığın iş nelere mahal oldu görmedin mi? Sultan seni aklına yazdı bir kere. Gayrı hep yanında isteyecektir.
Ne yapsaydım?
Bıraksaydım da sultanın canına kast mı etselerdi?
Sen suikasti ortaya çıkardın. Kafi. Ardından sırra kadem basacaktın.
Unuttun galiba hacı. Karşımdaki yalnız sultanım değildir.
Ben unutmadım. Lakin senin bir an evvel unutman lazım gelir. Ben bu sırrı sana ne diye verdim?
Neden bana bunları şimdi söylersin?
Bil, bul, ol diye. Kim olduğunu bildin. Kendini buldun. Neysen o olacaksın. Kendini ona göre yetiştirip kollayacaksın. Burada kendinden öteye gidemezsin. Babanı unutacaksın. Bugüne dek sana çok şey öğrettim. Şimdi hayatındaki en büyük dersi alacaksın. Sırrı yüreğine mühürleyene kadar tekrarlayacaksın. Sultan Melikşah senin baban değil, sultanın. Söyle, ne diye verdim?
Birlik olduğumu bileyim. Ona göre kendimi koruyup kollayayım diye.
Lakin sen ne yaptın? Kendini öne atıp sırrımızı tehlikeye soktun.
Karşımda hem babam hem sultanım vardı. Kendimi tabii ki yönetecektim onun canı için. Şimdi sana büyük bir tehlikeye haber vermem gerek.
Ne tehlikesi?
Demek canımızı kurtaran yiğit sensin.
Canım uğrunuza atılmakta şeref buldu sultanım.
Şahin gözlü, pars bilekli bir yiğitmişsin. Adın nedir?
Sencer.
Sencer. Hainlere mızrak gibi, ok gibi saplanıp adının hakkını verdin. Kimlerdensin Sencer? Atan kimdir?
Sencer hususi yiğitlerimizdendir sultanım. Daha küçük bir çocuk iken babası şehit düşmüş idi. Himayemize alıp devletin yiğitleri arasına kattık.
Yetimlik zordur, bilirim. Cihan hükümdarı da olsan, babanın eksikliğini bir ömür taşırsın içinde.
Babanın olmadığı yer soğuktur sultanım. Ama şükür ki devlet ocağımız bizi ısıtır.
Devlet, uğruna fedakarlık yapan evlatlarını unutmaz. Gelesin benimle. Yiğidin delisi atın doğrusu yedir derler. Büyük atam Selçuk Gazi'nin hasatının soyundandır. Benim atımın da oğludur. At işler, er övünür. Yiğitliğinin ihsanı olarak veririm. Katı kılıcının hakkıdır. Nice işlerde mazhar olasın.
At benim baht sizin olsun sultanım. Bundan gayrı benim binitim değil, onurumdur. Madem ki sultan soyludur, adına da Cihangir koymak isterim.
Cihangir. Cihangir senindir. Tedbiren buraya gelmeyi iyi düşündün hacı. Artık gidelim. Bu kalleşliği kim yapmış hesabını görelim. Sencer. Kendine mukayyet olasın. Bize daha çok lazım olacaksın.
Cihangir. Baban babamla sen benimlesin ha? Bundan gayrı kardeşimden yeğensin Cihangir. Kolum kanadımsın. Sırdaşımsın. Diyeydim ya babama. Beni üşüten soğuk senin yokluğundur diye. Diyemedim işte Cihangir. Ne kadar dağlasa da yüreğim bu sır. Vakti gelmeden açılmayacak.